Bildiğiniz üzere zaman sürekli olarak akıyor. Ve henüz bu durumu müdahale edebilecek imkanlara sahip değiliz. Fakat bu durumda her şeyin başına gelebileceği gibi değişebilme ihtimali var. Değişimin ironisi de budur zaten. Bugünkü konuşmamın konusu geleceğin değişimi. Ya da daha spesifik olmak gerekirse gelecek ve gelecek dediğimiz kavramı etkileyen bütün şeyler. <clears throat> Şimdi zaten önceki konuşmalarımız evrimin ne olduğunu size basitçe açıkladı. Ben de kendi yorumumu katmak istiyorum. Bence evrim bir varlığın zaman içerisinde değişmesine ibarettir. Tabii ki başka dış faktörlerin de yardımıyla. Ama şimdi evrim dediğinizde aklınıza ilk olarak Charles Darwin'in böyle biyolojik evrim terimleri gibi şeyler gelebilir. Ama evrim sadece bunlarla sınırlı değil. İşte teknolojinin evrimi, uzayın evrimi, sporun evrimi, müziğin evrimi gibi daha birçok kavramla beraber kullanılabilir evrim. Benim size bugün bahsetmek istediğim evrim türü ise teknolojinin evrimi. Biliyorsunuz teknoloji hayatımızın çok büyük bir parçası ve önemi her geçen gün giderek artıyor. Teknoloji haliyle insanlığın varoluşundan beri gelişerek şu an günümüzdeki halini aldı zaten. Fakat evrimin genel olarak sakıncalı bir kısmı var bana göre. Dediğim gibi dış faktörlerin etkisiyle oluştuğu için evrimler ve bizim 10 yıl sonra atıyorum önümüzdeki 10 yıl içinde bu dış faktörlerin tam olarak nasıl değişebileceğini kestiremediğimiz için tam olarak bir yorum yapmak neyin nasıl evrimleşeceği hakkında çok zor. Ben bu yüzden gelecek hakkında yorum yapmak yerine günümüze kadar teknolojik olarak gerçekleşmiş en önemli şeylerden birinden bahsetmek istiyorum size. Yapay zeka. Yapay zeka ilk olarak 1943 yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında belirli bir insan grubunun askerlerine şifreli mesajları göndermek için kullandığı Enigma adlı makinenin işte bu dediğimiz şifreli mesajlarını çözmek için yapıldı. Alan Mathison Turing tarafından. Bu yapay zekanın çok ama çok ilkel bir hali. Günümüze gelecek olursak bildiğiniz üzere yapay zekanın artık bir sürü kolu var. İşte yine bahsedildi önceden sanatsal eserler üretmek gibi. Ama benim size vermek istediğim örnek bence çok güçlü bir örnek ChatGPT. Şimdi ChatGPT ilk bakışta sıradan bir chatbot gibi gözükebilir. Chatbotlar ne? İşte bu sohbet etmek için kullandığımız yapay zekalar. Ama ChatGPT diğer chatbotlardan ayrıştıran özellikler ona sorulan neredeyse herhangi bir soruyu derin, net ve keskin cevapları ve bu cevapları çok kısa bir sürede verebilmesi.
Bu yüzden ChatGPT diğer chatbotlara göre, bana göre özellikle çok yukarıda. Pekala, teknolojiden birazcık bahsetmiş olduk böylece. Şimdi ben biraz da size spordan, sporun gelişiminden bahsetmek istiyorum. Ve özellikle benim de çok severek takip ettiğim bir spor olan futboldan. Futbol haliyle çok köklü bir spor. Binlerce yıldır var olan bir spor. Haliyle bir sürü değişim de bu binlerce yıl boyunca sporu derinden etkiledi. Size birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela 1800'lü yıllarda kalelerin üst direği yoktu. Bu yüzden bu zamanlarda kaleye çekilen şutlar çoğu gol giriyordu. Çünkü üst sınır yok. Ne kadar yukarı vurursanız o kadar çok gol atıyordunuz. Bu yüzden maçlar böyle 80, 90 gibi absürt sonuçlarla bitiyordu. Hatta bırakın kalenin üst direğini. Eskiden kaleci yoktu. Evet, kaleye en yakın olan oyuncu çekilen bütün şutları eliyle, istediği yeriyle çıkarabiliyordu. İşte geleceğin etkisi, değişimin etkisi de bu. Şu anki haline kıyasla eski futbol çok ilkel kalıyor. Benim de size demeye çalıştığım şey zaten bu konuşmamın başından beri. Zamanı biliyorsunuz. Zamandan kaçış yok sayın dinleyiciler. Zaman biz nereye gidersek bizi takip edecek. Bence değişim de böyle. Nasıl olsa değişim zamanla beraber gelen bir şey. Bu yüzden her şey değişmeye mahkum. Fakat izlediğiniz videolarda, web sitelerinde, reklamlarda kesinlikle size garanti veriyorum, geleceğimizi iyiye geliştirmeye çalışan insanlar görmüşsünüzdür. Benim de sizden bir ricam var. Ben de sizin bu insanlar gibi olmanızı istiyorum. Yine önceki konuşmalarımız bahsetti. Şu an geleceğin doğrultusu çok karanlık. Eğer iyiye çeviremezsek bunu, sonuçlar facia olabilir. Sadece bizim neslimiz için değil. Bu gelecek zaten. Sonraki belki onlarca, belki binlerce, belki de hepsi için sonuç faciayla sonuçlanabilir. Ama siz şunu unutmayın sayın dinleyiciler. Geçmiş gün sonunda geçmişte kalacak zaten. Ama geleceği geliştirmek, iyiye geliştirmek sadece ama sadece bizim elimizde. Teşekkür ediyorum.